Evet, tekrar merhaba. Şimdi videolar hani çok çabuk yüklensin diye, hızlı hızlı yüklensin diye açıkçası böldüm. Şimdi hemen devam edelim. Bir öncekinde neyi gördük? En büyük ortak böleni. Şu an ise neyi göreceğiz? En küçük ortak katımızı. Yine en küçük ortak kat dediğime göre elimde ne vardır? En az 2 adet sayımız vardır. Hatta şöyle devam edelim. Bir önceki EBOB'da kullandığımız sayıları devam edelim yine. 18 ile 24'tü onlar. Şimdi bunların en küçük ortak katını bulmak istiyorum. Devam edelim. Birinci yol diyorum. Birinci yol 18 ile 24'ün katlarını yazarım. 18, 24, ama pardon, 24 nereden geldi? Tekrar özür dilerim. 18'in bir katı 18, 2 katı 36, 3 katı 54, 4 katı 72, 5 katı 90. Devam edelim. 1 katı 24, 2 katı 48, 3 katı 72, 4 katı 96, 5 katı 120. Şimdi bakıyorum. Her ikisinde de ortak olan sayıları işaretlersem ilk ortak olan 72. Diyorum ki tamam, o zaman diyorum bu iki sayıya ait en küçük ortak katım benim kaçtır? 72'dir diyorum. İyi, hadi şansımıza birinde 4, birinde 3. kere de 72'yi bulduk. Ama sayıların her zaman 3. ya da 4. katında bulamayabiliriz. Belki 10. katında, belki 20. katında, bilmiyorum. O zaman bu yöntem nedir? Çok uzun bir yöntemdir. O zaman ben ne yapmam lazım? Benim kendime ait ikinci bir yöntemi bulabilmem lazım. Devam ediyorum. O zaman diyorum ben kendi adıma ne yapacağım? Hemen devam edelim. Kendi adıma ikinci yol diyorum ve ikinci yol benim bu sene öğrendiğim asal çarpanlar algoritmasıyla ilgili kullandığımız yoldu. Şimdi bakalım 18'e 24 asal çarpan algoritmasına bakıyoruz. Şimdi tekrar az önceki gibi en küçük asal sayım 2, bölünür 9, bölünür 12, 2'ye böldüm 6, bölünmez 9, 2'ye böldüm 3, bölünmez 9, 3'e böldüm 1, 3, 3'e böldüm 1. Bakıyorum 18 sayısını, bakın yine 1'e kadar bölmüş oldum ve 24'ten başlayıp yine 1'e kadar gelmiş oldum. İşte bu durumda artık benim en küçük ortak katım şu olacak. Diyorum ki EKOK 18 ile 24. Niye eşittir? Bu asal çarpanlar algoritmasında bulduğum şu köşedeki asal sayılar var ya, bunların hepsinin çarpımı benim bu iki sayıya ait en küçük ortak katımdır diyorum. Yazalım. 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 3. Düzenleyelim. 2'nin kübü 3'ün karesi. Bunları da isterseniz sayı şeklinde yazalım. 8 çarpı 9 ve sonucum kaç çıkar? 72 olarak bulunur. Şimdi bir öncekinde ne yaptık? Tek tek katlarını yazmıştık birinci yolda. Dedim ki ama belki 11, 12. sayıda, yani 12. katı çok uzun sayı yazmak yerine gördüğünüz gibi asal çarpan algoritması bize bu konuda ne yaptı? Daha rahat ve daha bir kısa yol gösterdi. Yine az önceki gibi çok büyük sayılarda ne yapacağım acaba? Hani bir sayıyı verdi bana, ben bakıyorum ama o sayıda benim bir sıkıntım var. Sıkıntım şu, sayıyı çok büyük ve ben o sayıyı çarpamıyorum. Acaba bunda ne yapabilirim? Bakıyorum yine not diyeyim buraya. A sayısı ve B sayısı var. İlla asal ortak olabilir, olmayabilir, fark etmez. 2 üzeri 5, 3 üzeri 4, 7 olsun. Şurayı silelim. Devam edelim. 2 üzeri 3, 3 üzeri 2 ve burası da bir diğer asalım 11 olsun. Elimde iki tane sayım var. Birisi A, birisi B ve ben bunların hiçbir sayısal değerini bilmiyorum. Çünkü çarpmadım ve çarpmaya kalksam da zaten çok büyük sayılar. Ama ben bunların yine de ne yapabilirim? En küçük ortak katlarını bulabilirim. Bu iki sayıya ait en küçük ortak katı bulmak istiyorsam diyeceğim ki iki sayının da ortak olan asal çarpanlarından en büyükleri alınır. Ortak olmayan asal çarpanlarla birlikte ne olur? Çarpılır.
Demek ki benim için bunun bir eğer kuralı ya da işte bir çözümü varsa bunun da diyoruz mantığı şu. Ben bu ikisine ait en küçük ortak katı bulmak istiyorum. A ve B sayısı diyeyim ki şuraya sığmaz zaten. Şuradan eşittir diyorum. Şimdi bakıyorum. 2 üzeri 5, 2 üzeri 3. Neydi? Büyük olanları alırım dedim. O zaman 2 üzeri 5'i alıyorum. 3 üzeri 2, 3 üzeri 4. Büyük olanım kim? 3 üzeri 4. Çarpı. Artık ortak olan asal çarpanlarım bitti. O zaman ne yapacağım? Ortak olmayanları alacağım. Yani 7 ve 11. Yazıyorum. 7, 11. Ve benim bu sayılara ait A ve B sayısına ait en küçük ortak katım 2 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 4 çarpı 7 çarpı 11 şeklinde ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. Şimdi buradaki videoyu isterseniz süresini çok açıkçası çok uzakta göremiyorum. Biliyorsunuz görme sıkıntım var zaten. Burada videoyu tekrar keseyim. Hani konu anlatımı ile soru anlatımını ayrı ayrı yapmak istiyorum. Ve bir de soru anlatımını kendim tahtada da olabilir ama ben sizin soruyu görmeniz açısından kağıt üzerinde çözmek istiyorum. Ya da kitap üzerinde çözmek istiyorum. Tamam mı? Oradan size yani sizin orta zorlukta bir test kitabından çözmeyi planlıyorum. Bundan sonraki video o olacak. Yani soru çözüm videolarını kitapların üzerinde çözerek yapmayı düşünüyorum. Orta zorlukta olmasını istiyorum. Çünkü çok zor olursa evet yani iyi öğrencilere hitap edebilir ama kötü yani orta derecede ya da daha kötü derecedeki öğrenciler için uygun olmaz. Orta derecede olsun istiyorum ki zaten orta derecede olurken içerisinde en basitler de olacaktır. Bir nebze zorlar da olacaktır. O yüzden bu videoyu burada bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Olur mu? Sizi çok ama çok özledim ve sizi çok seviyorum. Lütfen hani beni yani ben sizin evde oturup hani tatil yaptığınızı öyle hissediyorum ve hissettiğim için de çok üzülüyorum. Lütfen hani kendi geleceğiniz için birazcık kendi adınıza adım atarsanız çok ama çok iyi olur. Ha aklıma yani şu an gözüme çarptı aslında. Biliyorsunuz bizim valiliğimiz bize test kitapları göndermişti. Ben de birincisini getirmişim okuldan. İlk kitapta vardı bu konu. İsterseniz bu konunun hani bu konuyla ilgili soruları oradan çözebilirim. Sonuçta herkesin elinde var hemen hemen. Böylelikle hem siz de eğer orada daha önceden yapamadığınız olursa ya da çözdüğünüz anlamadığınız olursa açıp oradan bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın.